Gel abi üstten gel. Onlar alttan gel. Tamam alttan gel. Alttan gel.
Beklese de. Ha. Aha. Ulan be. Ulan biz.
Geldim abi.
Allah bir tane daha vurun lan.
Gel Benan Benan Benan. Gel abi alttan gel Benan.
Lan niye iki tane kuleden hasar yedin? Şey. Biz onu kesemeyiz ha.
Bırak orayı.
Gel ya gel basalım şunları.
Dur dur.
Vur şuna.
Al abi.
Hepsinin canı az, Allah kahretmesin.
Benan hadi abi.
Şifam var da rahat. Çık çık. Ölmedi değil mi? Of. Çok iyi, güzel, çok iyi.
Çık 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 çık.
Lan dayı yazmış.
Gel abi kataya kataya Benan Benan Benan. Kata kata kata. Gerekirse kovalarız. Şey yok.
Stunla şunu. Bir tane de minyon çalayım. Hadi lan lane'e gidelim. See ya.
Yürü abi.
Oğlum bu ne? 560 parayla başladı. Leo sen bari yardım et Blue'ya yazmış. Da. Alırsın ya.
Geliyorum ya. Sen şey yap.
Kırmızıyı da çalaydık keşke karşıdan.
Kill salsana.
Evet kanka. Hadi bakalım açılış konuşmasını yap şeyin. Oğlum şeyden
Hoş geldin. Buraları çektin mi?
çektim tabii oğlum. Çekmez mi?
Beyler buraları gördüyseniz açılışa gerek yok. Açılışı yaptık yani. Kanka yardım.
Ohohoy.
Benan Benan Benan.
Geliyorum. Yalnız onlar iki bizim.
Tamam.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Ay kör gözlerim gitti bir.
Kaçtı. Kaçtı. Kaçtı girme ya. Abi niye zorluyor bu?
Bilsem.
Salak mavi çaldıracağım. Defol git.
Ay mavi çaldıracak bir de şifa gitti yani benim boşu boşuna. Tamam bir tık geri çık.
Niye riske atarsın abi ya?
Tamam ya. Ama Amumu'nun flash bir kör etmedi değil.
<laughs>
Aynen bir göz şeyi lazım.
Burada Nami önemli benim için abi. Söyleyeyim sana da.
Evet onun canı daha az ya. Direkt ona fokuslansak erir herhalde direkt. Bir de Lucian'ın Ace'i var. Kaçıyor gidiyor.
Ben can veriyor köpek. Manası bitsin ya. Manayı bitirelim ona.
Mid yok. Hepsi soloya kaç.
Ha.
Abi Vayne'den ne istiyorsunuz lan?
Oğlum Vayne kasarsa sıkıntı büyük.
Sapık herifler.
Bir de Vayne'in şey skill'i yok ya. Şöyle kaçıp hoplayıp zıplayacağı. Solodasın yani. Bir de açılıp duruyor herhalde o. Bize gelmesinler lan sonra. Aynen.
Yok kanka bir tanesi öldü orada. Kata gitti. Ben şunu
Aha, sana yanaşmaya çalışıyor. Hoş lan. Hoş kış.
yazık aldım kanka direkt. Çatı.
İyi yapmışsın.
Şunun Nami'nin manası bitsin ya. Bas canım. Can bas.
Hadi be.
Heh, ver bir can bas. Can bas koçum.
Lan.
Adamın ölecek yok.
Tıklayamadım bile lan. Hızım o kadar hızlı öldü ki. Şu büyüyü aldırmamaya çalışacağım da.
Aynen dürtüsü abi.
Hadi be. Aldı gene.
Can basıyor güzel. Nami'nin manası yetmeyecek kanka. Levelde de geri kaldılar herhalde.
Mal gibi yedim şeyi. Şundan basayım da manam olsun.
Abi midi salmayın ya. Kanka bizim hiç ölmememiz lazım.
Güzel. Yüzde öyle vurdum.
Ejder.
Güzel ya, vuruyoruz bir şeyler.
Ejder.
Şöyle de vurduk bir.
Sürüm geliyor, hazır ol. Abi.
Ah. Çık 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 kanka.
Aldım. Kata geliyor.
Ağzımıza ağzımıza.
Gel abi. Gel abi gel.
Allah.
Az hiç gelme. Kaç kaç Benan. Kaç abi.
İnşallah kaçabilirim.
Ben şu katayı tutacağım. Tutabilirsem. Abi havaya attılar. Neyse dur ya.
Ben sana şey yapamadım ya. Şifa da yok ki.
Bakalım ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz?
Şunu da basayım. Ben şu arkayı totemleyeyim de.
Abi ejdere girecekler.
Aa, orayı totemledi. Şurayı totemledi.
Geliyorum hemen sana. Ya ejderdeler ya. Bu kadar zor değil.
Lan dondu bilgisayar.
Midi patakladılar valla. Midi öptüler. İttir kanka Benan ittir.
Kanka. Çok belli değil miydi zaten? Şey base'e gitmiştir. Ben onu biraz dövdüm. Bu şeyi.
Çok belli mi değil mi bilmiyorum kanka ya. Buraya almış ya.
İyi, en azından ejder gitmedi yani.
Aynen. Ama onu akıl edemediler.
Hadi 40 bana gel.
Dikkat et.
Çıkıyorum ya. Şu minyon yüzünden ölmeye gerek yok. Ben bir base atmam lazım. 2000 para var üstünde. Bu ne almış?
At ya.
Amık alıp gelmiş. Tek kılıcı. İyi ya bu oyun.
Bak.
Bence gayet iyi.
Kata bir şekilde kasıyor ya.
Kanka kata bozuk ya biraz. Ne bileyim yani. Anlamak lazım.
Uzun zamandır LoL girmiyorum yani.
Vay. Deme ya.
Bir de şu an kullandığım mouse falan kötü. Ağzını tozlayan.
Ne var ki şu an?
Ejder de var. Basit 10-15 liralık mouse var. Geldim kanka, gel abi gel.
Ha.
Aldırtma.
Ben de koşuyorum da yetişemeyebilirim herhalde. Bence yetişemeyeceğiz ama hayırlısı. Aa, aldım yola.
Selamünaleyküm. Burada kanka, eleman burada. Haberin olsun.
Şuraya dikkat etsene.
Aynen orada. Sen geç abi. Kule altı, kule tutuyoruz. Kule. Ne yapıyorsun lan sen? Altı olmamız lazım.
Olduk.
Ben alamadım.
Hadi ya.
Kanka gel, gel Benan, gel, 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 gel.
Bir de mi koşuyorsun? Ama burayı ittirirler lan.
Tamam ittirsin, orayı ittirsin.
Sen nereye gidiyorsun?
Ejderi bir kontrol edeceğim. Bir yenmiyor. O şeye yenmiyor, dikkat et.
Kime? Seçiyor mu?
Hayır hayır. Aynen. Kuleyi yemliyorlar. Gel abi, geldi geldi geldi. Bak bak bak. Bizim abi de gel abi. Benan. Sorry motherfucker. You're gonna die here.
Çalamadım lan. Seçeni alabiliriz.
Sattılar.
Alalım onu.
Vur abi, vur abi ejdere, vurun. Kata sola da vur abi al. Gel bana. Evet.
Aa, em yok şu an.
Tamam olmasın. Gerek yok.
Biliyorlar ki. Çık çık. Ah be, yetişemedim.
İttir abi.
İttirmesek mi lan? Gitti mi o şey?
İttir ittir. B atacak ya. Nami yok.
Atmamış.
Nami burada.
Secu sinirlenip bize dönmesin sonra.
Ya dönerse dönsün. Ejderi çoktan kaptırdı.
Orası öyle de.
Abi soloyum. Ne yapıyorlar onlar ya? Vayne acayip tilt oldu.
Vayne'e çok şey yapıyorlar.
Bir kudurtma politikası.
Hadi be. Bir adım daha sola atma derim. Seni geri götürmeye çalışıyorum. Seju gene yakalanmış. Hayırlısı. Topta lan Seju.
Vadiyi aldım.
Kaçıyorum ben bir tık. İtem bitmiştir.
Gel abi.
Diyecektim ki bitmemiş.
Şurada
Bir tane daha itelim. Bir lane daha. Ondan sonra ben kaçayım abi. İtem alam gelem. 89'a 79.
bitti abi. Hadi beyler fight. Kata yap. Kata yap abi.
Kaçıyorum ya, kaçıyorum. Manam bitti zaten.
Sen git.
Kaçıyorum kanka ben.
Geliyorum. Abi ne o ya? O nedir ya?
Ha, bir tık satıyor gibi. Şey. Kaçtı herhalde ya. Şey kaçar.
Geliyorum ya. Geliyorum. Hadi geliyorum. Bak dayan geliyor.
Ne kadar?
Of.
Beklenmez ya ayakkabı. Çok iyi. Güzel güzel. Nice be. Çok iyisiniz. Ben bota koşuyorum direkt.
Bota geliyorum.
Hatta yazayım çocuklara. Çok iyisiniz beyler. Öyle. Gaz vereyim ki böyle şey yapsın.
Yani bir gazla.
Bir gaz çekeyim, bir ayar çekeyim.
Bizim millet gazla çalışıyor zaten.
Bunlar SS. Nerede bunlar?
B60 olabilir zaten.
Pap pap pap.
Bir alalım birkaç tane, ben B60 bir tane de tamamlayayım.
Bir tane anca alırız gibi ya. Benim W'ma 3 saniye var. Gerçi alırmışız lan bayağı.
Al bunu çık.
Lan hoş adamı sal.
Kanka geleceğim. Gel al.
B mi atacaksın sen?
Aha. Hemen bir item bitti, bir buçuk item bitti geliyor. Ölme. Abi ya. Karmaya nasıl uyuz olmuşlar.
Karma da şey ha. Hem AP kasıyor hem şey kasıyor. Kadeh madeh kasıyor. Çok iyi.
Solo'yu yapacaklar.
Güzel. Kafana yedin mi lan şimdi onu?
Sofacık ortalıkta yok. Geldim sana.
Çok iyi. Bekleyeyim bunları.
Söyle dayım.
Ah be, flash attı direkt herif.
Abi.
Tüh.
%2 şans, %2 şans. 70 saniye bekliyorsun. Kanka dikkat et. Ne yapıyor lan o?
Bilmem de bayağı vurdu ya. Benim aldım. Direkt takasa girersem böyle olur. Ah be. Ulan adam hep arada kalıyor. Neyse ben base atayım geleyim bari ya.
Ülke.
100 gold lazım, Allah kahretmesin. Hep 100 gold eksik kalıyor ya. Ultim var gerçi daha da. Bilemedim altın.
Abi onun tutaydık orada ne güzel olacaktı ya.
Geçemiyorum.
30 saniye var ultime.
Bilmiyorum kesebilir miyiz, benim canım %50'nin altında.
Direkt ulti atsan olmaz mı belki?
Olur. Ama o direkt flash atar sonra çok kötü olur.
Görevim geldi benim. Oh, buraya açtı lan.
Tamam çık çık.
Ne yapıyor lan bunlar?
Sıçtık. Tutamayacağımızı biliyor.
Gel kanka gel. Tutarım. Ben burayı tutarım. Ultim 10 saniye falan var. Gel.
Benim de var ultim ama E çekecek kadar şey var mı bilmiyorum.
Aha.
Ultileye birini.
Sorry boy.
Tamam direkt öldü.
Abi ne yapıyorsun?
Bende şifa var. Daha yetişemiyorum. Aa, çıkması lazım şeyin.
Abi abi abi. Alın onu. Seni pesleyecek o.
Tanka niye dalıyoruz?
Abi alsana seviyeyi.
Oğlum manam yok. Alamadım. Bir ona döndük, bir ona döndük. Allah kata gelecek bir ulti basacak değil mi?
Kata gelemez ya.
Ama
Solo'da gezdim ya. Çok saçma yere açtılar ya.
bilmiyorum. Tutamayız diye düşündüler herhalde.
Kendi hataları.
Yapacak bir şey yok.
Oradan ya. Çık koçum benim, ne yapıyorsun?
Öldü galiba.
Ölmedi ölmedi.
Güzel. Koşuyorum. 3 saniyesi varmış onun resini.
Ejder var. Ejder var.
Sal gitsin işte ya. Sal, ejderi alırız. Adam gidiyordu ne güzel. Salsa. Neyse koşuyorum ben ejdere.
Ejder var. Ejder yerine Kata dön. Hello Kata. I am here.
Yalnız kuleyi almaması lazım ya. Hayır.
Nereye gidiyorsun?
Kaçacak değil mi o?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen?
Ejder gel.
Yalnız çok iyi kitlemiyoruz mu ya? Bir sen kitliyor bir ben kitliyorum adamı.
Ağlıyor ya.
Oğlum adam <laughs> ne yapsın lan? Kaç saniye stun koyuyorsun sen?
Ömür boyu.
Bunu alabiliriz aslında ama çaldıracak diye korkuyorum.
Al, gel. Gel bana. Bana hafiften gel.
Yakala şunu.
Allah belanı verecek.
Hadi şunu ananı. Allah. Neye oradan gidiyorsun? Aha. Aha ya çok iyi be. Ulan ama götü payıyla kaçtı ha.
Direkt o
Allah.
nasıl bir balıyor ya?
Abicim bu nasıl?
Alakası direkt.
Harbi biraz ballı ha. Ölür dedim orada, ölmedi herif.
Kanka orada direkt bana döndü ya. Girdim ya. O girdikten 2 dakika 1 saniye sonra EQ bir koydum. Bana döndü.
İyi biz burayı aldık.
Ejder'e dön abi. Time to Ejder. Karma ne yapıyorsun bebeğim? Ne yapıyorsun sen? Deli.
Giriyorum ben ejdere ya.
Dön. Dön abi sen Ejder'e. Of. O nasıl sıçra lan?
Seju uzakta zaten ya. Ben aldım herhalde bunu. Onu da çalmazsın ya gelip altı canda. Yalnız ben orayı...
Abi bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Kanka canım az. Şeye dönebilirsen.
Gel abi. Oh yeah.
Yakala onu. Çok iyi.
Vallahi affetmem, koyarım. Gel abi ben at.
Çok iyisin ya.
Botu bota. Botu.
Aha dal ona, dal dal dal.
Alamam. Hiç manam yok. Gel abi.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Allah Allahu Ekber dağına şey açtım gene ulti.
<laughs> Arkaya battım ben.
Oğlum. <laughs> Hakikaten yanlış korkudan.
<laughs> Allah kahretmesin ya.
<laughs>
Herif bunlar cesaretle koşuyor ya.
Bir anda ulti açınca nasıl korktum.
Herif koşuyor.
Mal bu deyip koşuyor peşimden. Yalnız 6-0-3 gidiyorum adama köpek gibi para veririm.
Ben kaçıyorum kanka. Yapacak bir şeyim yok.
Kaç, kulenin canı da yok kaç. Lan var ya korkudan her şeye bastım herhalde ya.
Gel gel kuleyi tutarız. Kuleyi tutarız.
Kata şimdi R atacak, öleceğim.
Bence bariyer şey yapalım. Normal vur, normal.
Hadi bakayım nasıl tutacaksak.
Ben normal vursan yeter.
Ha tamam. Çok iyi.
Sorun yok.
Base atalım.
Beyaz, beyaz.
Ay var ya. Ananı. Ya sal bizi gidek.
Lan göndermiyor. Dur dur. Göndermiyor mu? Kanka ışınlan.
Heal var bende. Heal bait yapabiliriz.
Bekle abi. Benim 10 saniyem var.
Ulti ne mi?
Artı bariyer de var. Kill de basacağım sana.
Oh dürt öyle. Benim dürttük diye gördüm.
Sorun değil.
Abicim size bu kuleyi vermeyeceğiz.
Kafama şey atacak şimdi bak. Bana bir yerlerden can geliyor sürekli lan.
Karma geliyorum diyor kanka, hazır ol.
Karma be.
Gel abi.
8-2-5 oynuyordu ha.
Benan gel abi. Gel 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 gel.
Geliyorum.
Ne yapacaksın abicim? Kaçacağım. Boşu boşuna şey bastı, gel abi.
Aha o ne? Bu ne oğlum?
Kim geliyor? Fiddle geliyor, Fiddle geliyor. Dur.
Fiddle ne yapacaksın oğlum?
Oho, Fiddle'a bak.
Ulti basacak.
Öldü.
Öldü ki. Mal lan bu. <laughs> Ne yaptı bu?
Yani ben daha ne yapayım kanka sana?
<laughs> Kanka ben koşuyorum da yetişemedim ki size. Ananız. Aa! Ay be, çok iyi oynadım da. Arkaya flash atıp şunu yakala.
Karma ya, gaza getirdi bizi.
Ultisi yok katanın, ultisi yok. Karma be, yaktın bizi be karma be. Bence de baron alıyorlar.
Benan gel gel.
Koşuyorum da.
As.
Allah kahretmesin. Ben dedim baron alıyorlar. Yoksa kata niye tek az?
Neyse, Katan'ın yok baronu abi, sıkıntı etme. Katan'ın baronu yok.
Oğlum benim şu ultileri düzgün atmam lazım artık. Tersi atıyorum her zaman. Ben bir base atıp geliyorum. Ne yapıyorsun lan base'de?
Şu an telefonumun mesajı. Ya anakart satın aldım da.
Ha. Adam mesaj atmış.
Şey ya. Şeyi almayı unutmuşum.
Ne?
Kivitering. Neydi lan Kivitering Türkçe'de? Sen şu şeyi alıyorsun ya, bir ürün aldığın zaman ne veriyorlardı sana?
Kivitering ne? Fatura.
Aha, aynen. Fiş. Fatura.
Kivitering de ya. Türkçeyi de unutmuş.
Lan bu ne yapıyor la burada?
O değil. Gerçeği değildir.
Ah, kandırıldım dostum. Bunu affedemem.
Allah'tan ulti atmadı kafasını.
İşte. <laughs>
Aha. Şey. Oğlum arkamda da biri gözüktü. Şeyin kuklası mıydı yine o?
Aynen.
Korkutucu ya. Flash mileş atıyor bir de onun kuklası.
Kanka işte
Bazen.
adam almayı unutmuşum, herif onun fotoğrafını çekip attı.
Fotoğrafını çekip mi attı?
Ha.
O ne oğlum ne? Kaçakçıdan mı alıyorsun? O ne öyle? WhatsApp'tan mı attı?
Yok kanka, bu bizim şey Türkiye'de şey vardı yani, hangi programda ya? Türkiye'de atıyorum böyle sahibinden var ya,
Ha okey tamam.
onun gibi bir program vardı ya. Ne oluyor lan burada?
Bilmiyorum da.
Arkada tuttum kanka.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz.
Onları kesmeniz lazım artık.
Ha kestik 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 kestik.
Allah kaçması lazım şeyin.
Kanka kaçmadı.
Ah. Oğlum ben şey... Fuck vallahi billahi. Sana doğru koşuyorum. Bekle bir. Onu sıkıştıralım.
I need your help bro. Kata hayırlı değilim.
Kaç kaç. Kestik kaç. Lan niye flash attık?
Gel abi.
Kaç derken yürü dedim manasında. Ya öl artık hadi ya. Allah Allah. Güzel oynadık ha. Şeyi alalım.
Kanka.
Ejderi alalım.
Kata'nın aptallığı. Allah benim belamı vermesin.
Ne yapıyorsun lan?
Tutuyorum ben onları. Ben onları tutuyorum.
Tutuyorum da öldün.
Ejderi al. Öldüm ya. Aptal beyin yüzünden. Ben bir daha onu takip etmem. Benim canım yok. Siz de sırada yer. Ne var lan ne var? Sorry dude.
Koşuyorum ben de Vayne ölecek orada bir yerde. Ne yapıyorsun lan?
Yanlış attım ya.
Neyse sorun değil.
Sonunda ileri bir ulti atabildi. Falan.
Hadi be. Çık çık.
Hadi çık. Çık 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 çık.
Kaçalım ya çık. Boşu boşuna şey yapmayalım.
Totem attım zaten. Kata.
Lan niye girdin?
Abi sattı sattı bırak bırak. Sattı uğraşma.
Kanka şuraya bir totem sallasana. Bir 20 saniye sonra.
Kanka 5-6 tane totemim var. Hepsini sallarım.
Ha yok. Bir dakika sonra süresi bitmiyor mu totemin?
100 gold lazım. 100 gold.
Şuradan al. Lane gelmiş. Ha gelmemiş. Şey gel buradan al. Gel bundan al.
Gel abi. Şunu keselim biraz.
O ne lan?
Biraz vur.
Al.
Tamam. Sağ ol.
Ne demek canım? Gel lazımsa bunları da al.
İtem alıp geliyorum dur. Kadimi verdirmeyiz ya.
Bana... Ben şu itemi bitireyim de geleyim.
Yani bir item daha bitti. Kadim 30 saniye var kanka.
Baron bitti diyor. Vayne orada ölecek.
Salak artistleşti. Gebertecekler beni.
Ben Vayne'in 1v5 atam. Koşuyorum ben. Stunlasana şunu.
Sorry.
Önemli değil oğlum, ne?
Gel abi. Hemen al onu.
İttirdim, koşuyorum.
Kata yazık lan. Gel buraya. Şöyle bir şey, ölmüyorum ben. Zorlama da.
<laughs> Çok güzel kestin lan adamı.
<laughs> Abi Leona yani.
<laughs> Kanka kadim aldık geldik sana öldür diye.
İşte bu ya. Adamın ya. Özel kadim siparişi. Çık abi, zorlama, çık çık. Şu an çıldırmış durumdalar ya.
Kaçıyorum. Bak bak kata bana geliyor. Sinirlenmiş. Allah be, kaçamadım ki. Ultim yok. 3 saniye 2 saniye var. Kestin onu. Ya vur şuna ya, bitsin. Allah'ın cezası kata. Evet arkadaşlar, Leona'nın mükemmel oyunuyla videoyu sonlandırıyoruz ha. İnşallah. Vur kanka acıma.
İnşallah.
<laughs> Vur kanka acıma. You can do it.
Adamlarda canlı olan biri var ama gelmiyor galiba. Nami canlı ama gelmiyor.
Nami ne yapacak oğlum gelip? Ölsün mü adam?
Oh yeah.
Güzel oyundu, eline sağlık.
Aldık vallahi oyunu.
Aa, iyi oynadık ya. Fena değil yani.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desire.